Selamünaleyküm. Ben Cuma Özcan. Ala Üretim Çiftliği kanalıma hoş geldiniz. Hadi hayırlı seyirler diyelim. Videomuza başlayalım kılıçla. Kılıcım gerçekten gün güne iyi oldu. Aslan kılıcım benim. Kılıcıma aynı performansı aldıracağım. Neyse bir kere tutulmuş oldu. Biz de elimizden geldiği gibi neyse ne gerekiyorsa onu yapıyor. Şükür iyi oldu. Gerçekten iyi oldu. Şöyle kışa aynı performansı yakalattıracağım. Ondan sonra gerçi sizlerle paylaşıyorum. Göreceksiniz. <clears throat> Bunun eşi benzeri yok böyle bir köpek. Yavrusu az kaldı. İnşallah iyi ki çektim. Hasta hasta çektim kılıcımı. Ha, ölmesini tövbe istemiyorum. Ne kadar yaşarsa benim için iyi. Belki ölürse diye o durumda, o hastalıkta hayvanı çektik. Şükür o pozisyonlara kalmadı. Şimdi iyi oldu. İnşallah yavrularını da yetiştiririm. Çatlı'nın 3 tane yavrusu var. 2 kız bir oğlu. Biz yavru yok diye aynı gün strese girdim, sinirlendim. Burhan bunu dedim koy paylaş. Çatlı'nın yavruları yok dedik. Vardı. Ali'ye dedim ki resmin için Ali'de vardı çocuk. Baba yavrulamış dedi. 65. günü yavru yaptı. İkisinin üstüne yatmış. Bir de ora toprağıydı. İkisini maalesef kaybettik. Birisi de anasından dünyaya geldiğinde ölü geldi. Yanındaydık. Üçü gitti. Üçü de şimdi sağlıklı. Çatlı'nın üç yavrusunu aldık. Üçü de sağlıklı şimdi. Baskının üç yavrusunu aldık. Kılıcın şimdi de günü yaklaştı. Çingen kızıma çektiydim. İşte çirkin kralın bacısı.
İyi ki de çektim. En azından kılıcımın yavrularını alırım. <clears throat> Bugün dışarı iyi serin. Hayvanlar hiç mi değil sıcak ya, sıcakta mahvoldular. Ha, yuvalarına giriyorlar, serinliyorlar da olsa da sıcak. Abone sayım gerçekten yok diyecek kadar az. Ha, bilmiyorum, belki sesimi duyuyorsunuz. Ya bu öyle şey değil yani, ne var ki yani. Her aileden bir kişi abone olsa kanalım oluşur. Zor bir şey değil yani. Bilmiyorum biz iller gibi ne yapmamız lazım. Yapamam da, ben olduğum gibiyim. Olduğun gibi görün, göründüğün gibi ol. Biz böyleyiz yani. Şurada yola düştük. Hani illa bu videomuzu nasıl bilmiyorum yani. Bura böyle kalacak değil. Her zaman diyorum. Yerimiz olacak, yurdumuz olacak. Yer burada dar. Yani olmuyor. Yerim büyük olduğunda bu hayvanlarla günlük sizlerle paylaşacağım. Yeri gelir ki şimdi gezemiyorum. İşten dolayı. <clears throat> Yeri geldi mi de gezeceğiz. Yerine göre. Ama şu durumda öyle bir pozisyonum olmuyor. Sırf sade sizler için bu videomu yapıyorum. Yani sade sizler için yapıyorum. <clears throat> Kılıç. Gelin arkadaşlarım, dostlarım. Şu her aileden bir kişi abone olsa benim şu kanalım oluşur. Güzelce ben yolumuzdayız zaten. Bu kadar zor bir şey değil ya. Bilmiyorum nasıl olacak, nasıl edilecek. Biz değişemeyiz. Emin olun çok güzel videolar yapacağım. Çok güzel videolar izlersiniz. Biz de bir yerlere gelir, güzel bir yerlere gelir. Allah sonra sizler sayesinde sizler bizi bir yerlere getirmeniz lazım. Getireceksiniz de, getirirsiniz de. Yani hep sizlerin elinde. Bak şu anda video yapıyorum ki sizler için dostlarım, abonelerim, eşim dostlarım, kardeşlerim izlesin.
Yok şükür iyiye gidiyor. Kilosunu da alıyor. Yazık ya, bunu ölüme terk etmek vicdansızlık ya. Böyle bir şey imkanı yok yapamak, yapmak. Her gün etlerini veririm. Her gün tavuk çorbalığını veririm. Aç koymak, susuz koymak. Bir bunu değil, hepsini. <coughs> Bak. Analarının yanına çıkmış yavrular, görüyor musun? Dışarı çıkmışlar. Tazıların yavruları. Şimdi mamasını getirdim, verdim. Bak oradalar. Çinolar. He, gel bakalım, gel oraya çık bir arasına. Gel kızım, gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel kızım. Anasının yanına çıkmış. Gel. <laughs> Gel lan, gel, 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 gel. Gel. Heh. Bunların maşallahları var ya. Bak mamalarını doldurdum. Yiyorlar, karnlarını doyuruyorlar. Dur kızım. <clears throat> Hadi yiyin bakalım. Heh. Aferin kızım, aferin yavrum. Heh. Ne o? Çinolar. He? Şşt. Çino. Gel bakayım. Gel kızım. Oraya yatmış. Anası orada. Maşallah. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Biz bunlara gerçekten emek veriyoruz. Aferin kızım. Aferin. Hala.
Bu erkek. Bu benim. Dişiden ya şunu alacağım ya bunu. Herhalde bunu alacak. Bir erkek, bir dişi. Bu da arkadaşımın, bu da erkek. Şu boynu beyaz. Aha şu. Ya o. İkisi sahiplendirilecek. Hadi suyunuz için bayım. Hah. Mamaya yediler, yandılar. Şimdi suyunu içiyor. Teksoy. Teksoy da buraya yatmış. Gölgeye, yuvasının arkasına. Ay ne var. Sıcak. Bugün de dışarı gerçi serin de.
Gel bayım oğlum. 100.000 kere maşallah. Bu benim çirkin kralım. Babasının adını koyduk. Babasından neden yüksek? Daha 12 aylık yaşında. Allah nazardan esirgesin, 90 santim. Yani artısı var, eksisi yok. Bu daha büyür, 4-5 santim. 90 artı ne olursa. Dostlarım, burada videomu sonluyorum. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.